Merhaba arkadaşlar. Bugün Harry Potter'ın arkasındaki deha, yani J K Rowling hakkında konuşacağız. Hepimiz onu büyü dünyasının yaratıcısı olarak tanıyoruz ama aslında onun hayatı da en az kitapları kadar ilginç ve ilham verici. Şimdi gelin bu harika kadının bilinmeyen yönlerine yakından bakalım. Öncelikle şunu söylemeliyim ki J K Rowling aslında hepimizin bildiği adı değil. Evet, adındaki K harfi tamamen uydurma. Rowling'in tam adı John Rowling. Ama yayın evi bir kadın ismiyle kitabın daha az satacağını düşünmüş ve ona erkek yazarlar gibi iki baş harf kullanmasını önermiş. Rowling'in ikinci bir adı olmadığı için büyük annesinin adını kullanmış. İşte o K harfi büyük annesi Kathleen'in baş harfi. Bu arada Harry Potter'ın hikayesinin nasıl ortaya çıktığını duymuş muydunuz? Rowling bir gün trenle Londra'ya giderken bir anda Harry Potter hikayesi aklına gelmiş. Ama yanında not alacak bir şey yokmuş. Bütün o sihirli dünya Hogwarts, Harry, Ron, Hermione hepsi kafasında şekillenmiş ve tren yolculuğu boyunca detaylanmış. Peki Rowling'in Harry Potter'ı yazdığı dönemde çok zor günler geçirdiğini biliyor muydunuz? İşsizdi, küçük kızıyla birlikte yaşıyordu ve depresyonla boğuşuyordu. Hatta bu dönemde Harry Potter'ın bazı karanlık temaları da hayatındaki bu zorluklardan ilham almış. Özellikle ruh emiciler. Onlar Rowling'in depresyonu simgeleyen yaratıklarıymış. Ama işler hemen yoluna girmemiş tabi. İlk kitabı yazdıktan sonra tam on iki yayın evi Harry Potter'ı reddetmiş. Düşünsenize, on iki yayın evi bu hikayeyi elinin tersiyle itmiş. Neyse ki Bloomsbury adında bir yayın evi Rowling'in hikayesini kabul etmiş. O küçük yayın evi de bugün dünya çapında ünlü. Çünkü tabii ki Harry Potter bir fenomen haline geldi. Bu arada Rowling'in başka bir yazar kimliği daha var. Evet, sadece Harry Potter yazarı değil. Polisiye romanlar yazmayı da çok seviyor. Ama bu kitapları farklı bir isimle Robert Galbraith adıyla yayımlıyor. İlk başta kimse bunun Rowling olduğunu bilmiyordu. Fakat bir süre sonra ortaya çıktı. Yine de bu polisiye serisi büyük ilgi topladı. Rowling aslında kendisini Harry Potter karakteriyle çok özdeşleştiriyor. Özellikle Harry'nin mücadeleci ruhu ve annesini kaybetmesi Rowling'in kendi hayatındaki zorlukları yansıtıyor. Onun da annesi Rowling daha gençken vefat etmiş ve bu kayıp Harry Potter'ın hikayesine de derin bir şekilde yansımış. Bir de şu var. Rowling zamanında neredeyse İskoçya'da küçük bir yayın evine Harry Potter'ı bastırmayı düşünmüş. Ama şans bu ya, kitabın sadece yerel kalacağından korkmuş ve vazgeçmiş. Düşünsenize, eğer o yayın eviyle anlaşsaydı belki de Harry Potter İskoçya'nın dışına bile çıkamayacaktı. Rowling'in sosyal medyada da oldukça aktif olduğunu biliyor muydunuz? Özellikle Twitter'da sık sık hayranlarıyla iletişime geçiyor ve bazen Harry Potter hakkında ilginç detaylar paylaşıyor. Ama tabii sosyal medya bu. Bazen yaptığı paylaşımlar tartışmalara da yol açabiliyor. Yine de Rowling her zaman gündemde kalmayı başarıyor. İşte böyle arkadaşlar. J K Rowling sadece Harry Potter'ın yaratıcısı değil, aynı zamanda inanılmaz bir yaşam hikayesine sahip güçlü bir kadın. Bütün o zorluklara rağmen yazmaya devam etti ve dünya çapında milyonlarca insana ilham oldu. Siz Rowling hakkında başka neler biliyorsunuz? Yorumlarda paylaşın. Ayrıca videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.